Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce dünyamız henüz oluşum aşamasındayken Mars büyüklüğünde Theia isimli bir ön gezegen dünyaya doğru yaklaştı. Bu kaçınılmazdı. Theia'nın bir kısmı dünyanın içine kaynadı. Bir kısmı ise dünyanın çevresinde bir enkaz oluşturdu. Bu enkaz ise zamanla bir araya gelerek uydumuz Ay'ı oluşturdu. Ay o zamanlarda dünyaya oldukça yakındı. Yaklaşık 22.500 kilometre kadar. Bugünkü uzaklığı ise 384.400 kilometredir. Evet, uydumuz bizden uzaklaşmakta. Her yıl 4 santim kadar. Bu uzaklaşma 5 milyar yıl sonra Güneş kırmızı deve dönüşüp dünyamızı ve ayı yuttuğunda sona erecek. Ay o zaman bizden 189.000 kilometre daha uzaklaşmış olacak. Gökyüzümüzü aydınlatmaktan Güneş sistemimizin jeolojik kaydını tutmaya kadar. Ay, kültürel ve bilimsel açıdan çok önemli bir yere sahiptir.